D E H B'li bir birey iş hayatında ne gibi zorluklar yaşar?
Dediğiniz gibi, hani, önceden de çok bilinmiyordu dediniz ya, şimdi paylaşımlar arttı, insanlar birbiriyle özellikle sosyal medyada birçok şey görüp öğrenebiliyoruz.
Hı hı.
Küçükken çoğu kişinin ya yaramaz deyip geçiştirdiği çocukların aslında hani dikkat eksikliği, hiperaktivite bozukluğu da olabilir.
Evet.
E, tabii her yaramaz çocuğun mu? Tabii ki asla değil ama bu da göz önünde bulundurması lazım. Şimdi yetişkinlikte iş yaşamına geldiğimizde dediğim gibi ilk önce en önemli şeylerden biri sosyal ilişkiler.
Hı hı.
Maalesef sosyal ilişkiler kurmada, karşıdaki insanla iletişimi sürdürmekte zorluk çok fazla çekebiliyorlar. Şimdi planlama yetenekleri düşük olduğu için, çok dağınık oldukları için hani unutkanlıkları çok fazla olabiliyor.
Hı hı.
Bu yüzden hani işleri yetiştirmede, gün içinde planlama yapmada maalesef bazı sıkıntılar yaşayabiliyorlar. Ya üz-, uzun süre mesela iş başında ya da bilgisayar başında durmak onlar için çok zor olabiliyor. Yani odaklanma süresi maalesef çok uzun olması gereken işlerde hani hareketliliklerini sürdüremiyorlar. Ya bu yoğun belirtiler maalesef kişinin iş yaşamını çok fazla etkileyebiliyor.
Hı hı, hı hı. Peki hocam, eee, teşekkür ediyoruz. Burada tabii ki, eee, bu tarz, eee, belirtiler iş yaşamını oldukça zorlayan şeyler aslında.
Evet.
Bir süre bilgisayar başında kalamamak gibi ya da bir konuda, eee, bir kişinin konuştuğu bir konuda ya da bir toplantıda çok fazla odaklanamamak gibi. Eee, orada aslında hocam neler önerebiliriz, eee, D E H B'li bireylerin iş yaşamında biraz daha bu konularda daha rahatlamaları adına? E, tabii ki terapi süreçlerine, tedavi süreçlerine mutlaka zaten lazım ama onun dışında hani bu süreci rahatlatabilecek ne söyleyebiliriz, ne önerebilirsiniz?
Hı hı. Şöyle bütün bir şekilde yaklaşmak lazım aslında. Sadece iş hayatına değil de bütün hayatımızı buna göre ayarlamamız gerekiyor. En önemli şeylerden biri enerjimizi atabilecek, kendimizi yani nasıl diyeyim, yorabilecek bir egzersiz, bir hobi edinmek, aktivite edinmek, spor yapmak özellikle düzenli bir şekilde, işte düzenli yemek yemek, sağlıklı beslenmek, bunlar çok önemli şeyler. Hani unutkanlıklar için ya da ne bileyim hani şey alarm kurabilirler mesela, not tutabilirler. Bunlar çok önemli şeyler. Çalışma alanlarını düzenli tutmaları çok önemli.
Hı hı.
Hem evlerini, işte hem yatak odalarını, hem çalışma, işe gittiklerinde çalışma masalarını düzenli tutarlarsa nerede hani neyi bıraktıklarını daha iyi bulma imkanı sağlarlar.
İşte magnezyum, B altı, B on iki gibi takviyeler de biz çok fazla önem veriyoruz bunlara.
Hı hı. Hı hı.
Bunları da kullanabilirler. Sık ve kısa molalar vermeleri de önemli.
Hı hı.
Hani iş yerinde sık sık ama kısa dediğim gibi. Hani küçük bir yürüyüş, hemen bir hava alıp gelmek, hemen bir yüzünü yıkayıp gelmek gibi. Bunlar da iyi gelebiliyor. Odaklanma süresini biraz daha uzatabiliyor.
Hı hı. Hı hı.